Yanlışlanabilirlik ilkesi. Çağdaş bilim felsefecisi Karl Popper'ın klasik bilim anlayışının ya da mantıkçı pozitivizmin doğrulanabilirlik ilkesine karşı alternatif olarak öne sürdüğü ilke. İlke genel olarak ifade edildiğinde tümel önermelerin bilimsel genelleme ya da teorilerin hiçbir zaman kesin sonuçlu olarak doğrulanamayacağını fakat tek bir aykırı örnek ya da veriyle yanlışlanabileceğini öne sürer. İlkenin doğrulanabilirlik ilkesi karşısındaki en önemli üstünlüğü onun mantıkçı pozitivizmin anlamlılık ölçütünü aşmasından, ciddi bir test edilebilirlik ölçütü sağlamasından ve Popper'a göre yetersiz kalan bilim, bilim olmayan dikotomisi yerine bilim, sözde bilim ayrımını geçirmesinden meydana gelir. Kendisiyle Viyana çevresi düşünürleri arasındaki karşıtlığın mutlak, hakiki bir karşıtlıktan ziyade resmi bir karşıtlık olduğu, Viyana çevresinin bilimi diğer disiplin ya da etkinliklerden ayırmaya dönük ilgisini paylaşır ve tıpkı çevre düşünürleri gibi bilimsel yöntemin savunuculuğunu yapar. Bununla birlikte o, çevre düşünürlerinden bilimselliği anlamlılığa eşitlememek bakımından farklılık gösterir. Zira Popper'a göre bilim, bilim olmayan dikotomisinin sağ bölmesinin kapsamı içinde yer alan metafizik, din ve efsane benzeri söylem biçimleri doğrulanabilirlik ilkesiyle yetinildiğinde anlamlı ve hatta doğru olabilir. Klasik empirizmi ve doğrulanabilirlik ilkesini işte bu nedenle reddeden Popper, yanlışlanabilirlik ilkesini benimsemiştir. İlkeye göre yanlışlanabilir olan bir hipotez, onu çürütebilecek olan bir test ya da sınamaya tabi tutulabilen hipotezdir. Bu bağlamda bilimsel bir teorinin ayırıcı ölçütü başka hiçbir şey değil, fakat hipotezlerinin test edilebilirliğidir. Dolayısıyla bilimselliğin ölçütü anlamlılık değil, test edilebilirliktir. Karşıtlık da öyleyse bilim ile sözde bilim arasında olmalıdır.